Merhaba sevgili takipçiler, sevgili izleyenler. Evet, bugün beklenen gün sevgili dostlar. Bugün ayın yedisi yedi Mayıs iki bin yirmi dört. Evet, yirmi sekiz Mart'ta gelen ürünümüzün plakaları üç Mayıs'ta gelmişti. yedi Mayıs'ı bekledik. Ee, işlerimizin yoğunluğundan dolayı yedi Mayıs'ta çıkartacağız demiştik ve yedi Mayıs'ta bugün de evet sevgili dostlar özel plakamızı aldık. Evet, evet. Beklenen arkadaşlar dıdıdım. A V M plakamızı aldık arkadaşlar. Alışveriş merkezi. Evet, kalite isteğe yakışır bir plaka oldu. Sevgili dostlar, yirmi yedi alışveriş merkezi altı yüz yetmiş dört. Ee, şimdi bunun montajını yapacağız. Allah hayırlısını versin. Yanlara sevgili dostlarım, düşüncem şöyle bir e, şey yapmak, reklam görüntüsü oluşturmak. Onları da zaten sizlere yine yayınlayacağım. Öyle bir çalışma yapacağız. Sevgili dostlar, arabamızın eksiklerini gidermiş olduk. Sizlere zaten paylaşmıştık. Ne yapmıştık? Tekrar gösteriyorum sizlere. Evet, bir güneşlik takmıştık. Dikiz aynamızı takmıştık. Şuraya bir telefonluk yerleştirmiştik. Eşya gözleri için aparatlar yerleştirmiştik. Değerli dostlar, arkaya havalandırma yerleştirmiştik. Bunları size tek tek montajlarını göstermiştim. Arkaya bir tane güneş enerjili e, yine bir fener yerleştirdik, koyduk. O da ekstra bir bize ihtiyaç olduğunda e, ışık versin diye. Değerli dostlar, dışarıda bir telefonluğumuz, dışarıya bakan bir telefonluğumuz mevcut. Aracımız daha kırk dokuz kilometrede e, plak olmadığı için kullanamıyorduk. Artık bugünden sonra sizlerle beraber aracın e, böyle pov sürüşlerini, açıklamalı sürüşlerini sizlerle beraber yapmış olacağız. Filmleri zaten sizlere göstermiştim. Cam filmlerini kendim çekmiştim. E, çok şükür e, yapabildik elhamdülillah. Bunu da becerebildik. Hamdolsun. Değerli dostlar, çizilmez Amerikan filmi almıştım. Onu da sizlere paylaşmıştım. Değerli dostlar, şimdi beklediğimiz an gelsin. Şu plakalarımızı yerine takalım. Bir de sizlerle öyle bir görüntü verelim. Bakalım yakışacak mı?
Sevgili arkadaşlar, montajımız tamamlandı. Plakamızı yerine taktık. Plakamız takıldı. Evet, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah kazasız belasız. Tüm izleyenlerimizin de bu araç sahibi olan ve olmak isteyenlerin de herkese Allah kazadan beladan korusun sevgili dostlar. Evet, alışveriş merkezi plakamızı takmış olduk. Bence şık bir plaka oldu. Bizim alışveriş sitemize uygun bir plaka oldu. Değerli dostlar. Evet. Şimdilik bu videomuz bu kadarlık olsun değerli dostlarım. Bundan sonra reklam çalışmamızı bir işleyelim. Reklam çalışmamız üzerine çalışıyorum ben. Bakalım onda bir hazırlığını bitireyim. Ondan sonra reklamcımızı hazırlatayım. Sizlerle onu da bir paylaşayım. Bakalım beğenecek misiniz? Kendinize iyi bakın. Bizimle kalın arkadaşlar. Yani kanalımızı beğenin. Daha da büyüyelim. İnşallah sizlere daha çok video paylaşalım. Daha çok bilmediklerimizi konuşalım. Sizlere amacımız faydalı olabilmek. Flansımız da acıkmış. Onu da şarja taktık sevgili dostlar. <laughs> O da garajımızda şarj oluyor. Yani bu araçlarda garaj olursa avantajınız var. Diğer türlü biraz zorlanırsınız. Şu an yetmiş altı buçuk volt elektrik gösteriyor. Şu an batarya gösteriyor. Şu U S B çoklayıcı taktım arkadaşlar. İhtiyaç olduğunda farklı şeyler kullanabileyim diye. Şurada bir saatimiz var. Bunlar hepsi taktığım aksesuarlar arasında. Güneşimi zaten göstermiştim sizlere. Değerli dostlarım. Evet arkadaşlar, bizden bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.